Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tek premium olmadan nasıl Hunger Games, Skyblock oynayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi internette değil, Minecraft'ımıza girelim. Şimdi anlatacaklarım 1.8, bir tanesi de 1.7.2 olacak. Skyblock o da. Onu ben size gösteririm. Siz de eğer oynamak istiyorsanız oynarsınız. İlki bu. Buildcraft. Ben pek oynamıyorum bunu. Onun adresi de play.guildcraft.org. İşte buraya ne yazarsanız yazın. Bu fark etmiyor. İster böyle olsun. Bunun sunucu adresi play.guildcraft.org. Sıra buna geldi. Bu da 1.8. Ben bunu çok seviyorum. Ben hep bunu oynuyorum. Buna da bakalım. Bu da eu.survivalsurvivordub.com. Yine bu da fark etmiyor. eu survivaldub.com. Nasıl okuduğumu bilmiyorum. Hataysa siz bakmayın. Ben bunu çok oynuyorum. Bunu size girer oynarsınız. Buna hiç bakmadım. Bunu boş ver. Bunu silelim hatta. Burada Skyblock var hepsi. Buna da bakalım. Bununki IP adresi 188.165.140.226. Çok mu fazla? Bu ne be? 148.165.140.226. Siz videoyu durdurup eğer anlamadıysanız bakarsınız. İkincisi de bu. Bu 1.7.2 unutmayın, yoksa girmez. Açamazsınız. Bununki de 195.244.35.171. 145, 244, 35, 171. Bu benim deli kardeşimin. O yüzden buna da bakalım. 5.62.71.34 bu da. Bunun girmedim. Bunun playteamextreme.com Neyse. Buna hiç girmedim ben. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Her neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayın. Ama fazla like gelsin lütfen. Başka şeyler de anlatacağım daha. Evet, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.